Merhaba arkadaşlar, robotik ve kodlama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde artık robot tabanlı proje geliştirme modülüne geçiyoruz ve 23, 24, 25 ve 26. haftaları beraber anlatacağız. Şimdiye kadar anlattığımız videoları eğer izlemişseniz artık bundan sonraki derslerde daha anlaşılır bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Zaten bir bilginiz varsa da bu dersten itibaren başlayabilirsiniz arkadaşlar. 23. haftadan başlayalım. Yani önce bir teorik bilgi vereceğiz. Daha sonra Tinkercad üzerinden devre şemasını ve kodlamasını yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Robot tabanlı proje geliştirme, günümüz teknolojisiyle robot tabanlı birçok proje geliştirilebilir. Projelerin kullanılabilir ve geliştirilebilir olması önemlidir. Kullanılabilirlikten kasıt şu, yani bir projenin aslında bir amacı olması gerekiyor. Bir robotu yaptığınızda bir amaca hizmet etmesi gerekiyor ve herkes tarafından kolay bir şekilde kullanılması gerekiyor. Geliştirilebilir de şu, yaptığınız bir robotun daha sonraları yaptığınız bir robota daha sonraları yeni özellikler eklenmeyi ifade ediyor arkadaşlar. Eğitsel robot bileşenlerinden bahsedelim. Temel olarak eğitsel bir robot bir gövde üzerinde tutturulmuş, başta hareket sağlayacak motorlar olmak üzere mikro denetleyici kartı, sensörler, motor sürücü gibi çeşitli bileşenlerden oluşuyor. Eğitsel robota kullanılacak malzeme listesi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ancak arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani burada 20 tane, şu an 19 tane görüyorsunuz ama sonda Bluetooth modülü de var. 20 tane malzeme listesi, 20'si de kullanılmak zorunda değil. Yapacağınız projeyle alakalı bir durum. Yani ne yapmak istiyorsanız o malzemeleri kullanmanız gerekiyor. Ve sayı adetleri de değişebiliyor arkadaşlar. Ama genel olarak bu şekil. Ve hemen hemen arkadaşlar tüm bileşenlerden bahsedeceğiz. Bazılarını zaten daha önce, mesela IR alıcı kod ne işe yarıyor? Ultrasonik mesafe sensörü ne işe yarıyor? Daha önce bunlardan zaten bahsetmiştik. Yine arkadaşlar bahsetmediklerimiz de var. Mesela Bluetooth modülünden bahsetmedik. Servo motorlardan bahsetmedik. Bunlarda da ilerleyen derslerde bahsedeceğiz arkadaşlar.
23. haftanın bu kadardı arkadaşlar. 24. haftaya geçelim. Zaten birbirinin devamı konular. Robot gövdesi arkadaşlar. Robot gövdeleri robotta kullanılan bileşenlerin vida, plastik, kelepçe veya sıcak silikon gibi malzemeler kullanılarak üzerine tutturulduğu yüzeylerdir. Robot gövdeleri plastik, plexiglas, bakır yüzeyli plaket gibi çok çeşitli malzemelerden yapılabilir. Solda gördüğünüz robot gövdesi 3D yazıcıdan, sağda gördüğünüz ise lazer kesim cihazından yazıcısından çıkarılmış bir robot gövdesi. İster satın alabilirsiniz ya da okulunuzda, kurumunuzda ya da evinizde 3 boyutlu yazıcı ya da lazer kesim cihazı var ise kendi çıktınızı da alabilirsiniz arkadaşlar. Mikro denetleyici kart. Mikro denetleyici kart zaten en önemli yapı bu arkadaşlar. Eğitsel robota yazılan robot kontrol komutlarını yorumlayıp motor sürücüye gerekli çalışma sinyallerini gönderen devre kartı. Eğitsel robotta kullanılacak sensörlerin beslenme uçlarının mikro denetleyici karta bağlantılarını yaparken kart üzerindeki pinlerin sayısı yeterli gelmeyebilir. Bunun için arkadaşlar ilave pinler ya da sensör shield kullanılabilir ya da bir breadboard da kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, normalde fiziksel devre elemanı yaparken şu uçları kullanıyoruz ama yetmezse arkadaşlar aşağıdakini yine yetmezse de şöyle şuraları da kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar buralar da yetmezse ve breadboard kullanıyorsanız o da yetmezse arkadaşlar ekstradan sensör shield bileşeni de kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı arkadaşlar. Da bu kadardı. Diğeri evet 25. hafta motorlardan bahsedelim. Düz akım elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren makinelere yani DC ya da direct current ya da doğru akım motor adı verilir. Motorlar eğitsel robotta hareket imkanı sağlayan, temelde elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren robot bileşenlerden biridir. Eğitsel robotlar redüktörlü DC motorlar kullanılmaktadır. Redüktör şu arkadaşlar, DC motorun hızını belli bir oranda azaltıp artıran dişli mekanizmadır. Bundan dolayı redüktör kullanılıyor. Motorlarla ilgili bazı terimler var. Bahsedelim.
DC motor, rotor NDV, DC motorun ortasında dönen sargılı bölümdür. Gördüğünüz gibi şu şekil görebilirsiniz. Şöyle stator DC motorun iç gövdesine sabitlenmiş mıknatıstan oluşur. Ve fırça DC motorun rotorun sargılarının bağlantı uçlarına dokunan parçalarıdır. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar fırçaları. Tork, DC motorun tekerleğine iletilen itme kuvveti ya da dönme motor momentidir. Redüktör az önce bahsetmiştik. DC motorun hızını belli bir oranda azaltıp torkunu artıran dişli mekanizmadır. Encoder DC motorun dönme sayısını öğrenmek için kullanılan elektronik devredir. Encoder'ı da bu şekilde görebilirsiniz. Ve RPM diye bir terim var. DC motorun rotorun bir dakikada dönme sayısı olarak tanımlanıyor. Shaft son olarak motordan aldığı dönme hareketini tekerleğe iletiyor arkadaşlar. Şu şekilde tüm terimleri hemen hemen görebilirsiniz. Encoder, redüktör, motor. Evet, kullanacağımız motorun iç yapısını da şu şekil görebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak bu slaytta anlatacağımız tekerlekler. Tekerlekler robotun motorlarından aldığı dönme hareketini yola ileten robot bileşenlerdir. Farklı yapı ve boyutlarda üretiliyor. Standart robot tekerlekleri ve döner robot ya da sarhoş teker olarak da çeşitleri var. İsterseniz 4 teker kullanabilirsiniz. Yapacağınız uygulamaya bağlı. Ama genelde 2 teker ve bir sarhoş teker kullanılıyor arkadaşlar projelerde. Evet. Bu şekilde son olarak arkadaşlar 26. hafta konusuna gelelim. 26. hafta konusunda şöyle motor sürücüler mikro denetleyici kartından gelen pardon 26 anlatmadığımız, bakalım, robot gövdesini anlattık. Karışık anlatmışız herhalde. Bundan bahsettik. 24'e gelelim. Robot gövdesi. 25 motorlar. Evet. 26. hafta yok, düzenli anlatmışız arkadaşlar. Şimdi motor sürücü kartlarından bahsedelim. Motor sürücüler mikro denetleyici karttan gelen robot kontrol sinyallerini motora ileten elektronik devrelerdir. Mikro denetleyici kartın çıkış akımı motoru döndürülebilecek seviyede olmadığından ve mikro denetleyici kartlar zarar görmesin diye motor sürücü devrelerine ihtiyaç duyulmuştur. Yani bir sigorta görevi yapıyor diyebiliriz. Çok çeşitli özelliklerde L29, L298N, TB6612 ve benzeri motor sürücüler de mevcuttur. Yapısını incelediğimizde, fiziksel ortama döktüğümüzde arkadaşlar L298N motor sürücü kartını kullanacağız. Ama Tinkercad'de L29 3D kullanacağız. Çünkü L298N motor sürücü kartı yok ama Tinkercad'de yok. Ama arkadaşlar birbirine benzer. Yani Tinkercad'de bunu kullandığınızda eğer adımları doğru bir şekilde takip ederseniz zaten uçlar gördüğünüz gibi sağ motoru kontrol etmek için ve sol motoru kontrol etmek için 8'er tane pin var ve aynı arkadaşlar yapısı, sadece dikkatli bir şekilde L293D'deki devre elemanını yani bağlantılarını L298N'ye aktaracaksınız. Yapacağınız bu arkadaşlar. Yine yapısını incelersek L298N'nin yapısına bakarsak sol motor bağlantısı için gördüğünüz gibi pinlerimiz var. Sağ motor bağlantısı için ve soğutucu sağ motor kontrol bağlantısı yani giriş ve çıkış pinleri mevcut. Sol motor kontrol bağlantısı için yine GND artı 6 10, artı 6'dan artı 12'ye kadar beslenme girişi ve 5 volt çıkışı. Yine arkadaşlar 7805 5V regülatör düzenleyici mevcut. Yine motor sürücü entegresi mevcut arkadaşlar. L293D'nin yapısına bakarsak arkadaşlar, yani Tinkercad'de aynen şu örneği verebiliriz. L29 3D'nin yapısına bakarsak gördüğünüz gibi sağ tarafı sağ motor, sol tarafı sol motor yönetecek şekilde ayarlamıştık. Bu projede şu şekil sağ motor için ve sol motor için aslında birbirinin çaprazı şeklinde, yani sağ motor 16, 8, 7, 15, sol motordaki 7, 15'e denk geliyor. Sağ motordaki 14 numaralı pin sol motordaki 6 numaralı pine denk geliyor. Şu şekilde çapraz bir şekilde eşleşme yapabilirsiniz. Daha anlaşılır olması için. Mesela VCC 16 numaralı pini 5 volta, yine D5 ve D6 input pinleri için şunlar arkadaşlar bakın 5 ve 6 numaralı ve sol motor için 9 ve 10 numaralı pinleri tercih ettik ama değiştirilebilir. Değiştirirken de şuna dikkat edin. Ardışık olarak olmasına dikkat edin. Yani mesela Sağ motor için 3 4, sol 5 6 gibi ya da 7 8, 9 10 gibi tercih edebilirsiniz. Output 4 pinle nereye gidiyor arkadaşlar? Sağ motorun 5 voltuna gidecek. Yani şu şekilde sağ motorun 5 voltuna gidecek. Yine output 3 dediğimiz ise sağ motorun GND'sine gidecek. Şu şekilde input 3 dediğimizde D5'e gönderiyoruz. Enable pinleri arkadaşlar PWM kontrolü, yani hız kontrolü yapmak için ve biliyorsunuz anlatmıştık, PWM sinyal uçlarıydı. Tilde sembolü ile belirtilen yerleri kullanıyorduk. 5, 6, 3, 5, 6, 10 ve 11 numaralı pinler PWM'ydi. Eğer bir yapacağınız robotun hızını kontrol etmek istiyorsanız PWM uçlarını da kullanabilirsiniz ama zorunlu kullanılacak uçlar değil arkadaşlar. Yine sol motor için de gördüğünüz gibi benzer adımları takip ediyorsunuz. Son olarak arkadaşlar enerji kaynağından bahsedelim. Robotların çalıştırılması için taşınılabilir bir enerji kaynağına ihtiyaç vardır. Bu ihtiyacı karşılamak için şarjlı piller kullanmak uygun seçenektir. Gördüğünüz gibi bağlantısı da arkadaşlar çok kolay. GND ucunu GND'ye, eksi ucu GND'ye, artı ucu da 5 volta gönderip bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Ama genelde robot yapımında hani 2 yuvalı değil de 4 yuvalı kullanırsanız daha iyi olacaktır. Eğer elinizde 2 tane, yani sadece işte 2 yuvalı varsa ikişer tane kullanıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yapmanız gereken şöyle yapabilirsiniz. Hani artı uçları birleştirip eksi uçları da birleştirip GND ve 5 volta gönderip 4 tane Y tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimizde anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık tinkercad üzerinden devre şemasını yapmaya başlayacağız. Daha sonra kodlama kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.